Sen gazete mi çıkarıyorsun? Ahlakından, istikametinden emin olduğun adama yazı yazdıracaksın. Şimdi bunu Mustafa Armağan'a tatbik etmek istiyorum. Duysun beni istiyorum. Onu bir iki mevzuda ikaz ettim. Son bir gazetesi geldi. Gazeteyi getirmedim. Gereği yok. İslam'da aklın önemi ve sırrı. Kim yazıyor? Profesör Doktor. Maşallah profesörden de geçilmiyor. Ahmet Yüksel Özemre. Bu adama belediye, Üsküdar Belediyesi bir kültür merkezine adını verdi. Görebilirsiniz. Üsküdar'da. Kültür merkezine. Şimdi bu kitap Mustafa Armağan'ın dergi son sayısına bakın. Bu adam methediliyor. Şimdi bu methedilen adam hakkında adamın kitabından size iki paragraf okuyacağım. Bak vebal nasıl tesir ediyor. Velayet mertebesi ve Miraç hadisesi. Velayet mertebesi kesbi değil, vehbi bir mertebedir. Yani çalışıp çabalamakla elde edilemez. Bu mertebeyi Cenab-ı Hak dilediği kuluna ihsan eder. Bu ihsana nail olana veli ya da evliya denir. Evliya velinin çoğulu olmasına rağmen Türkçe bir Galatı meşhur olarak çoğul kelime tekil anlamında kullanılmaktadır. Maşallah çok alim. Lügat anlamıyla veli, Allah'ın ilmine, himayesine, yardımına, sevgisine, lütfuna mazhar olmuş olan ermiş kimsedir. Burada ermişten maksat ise Allah'a ermiş. Yani onun huzuruna davetle ve kabul edilmiş. Onun huzuruna davetle kabul edilmiş. Bir başka deyişle tıpkı Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam gibi, A S'si de var maşallah, hürmeti de var peygambere. Muhammed Efendimiz gibi Miraç olayını yaşamış kimsedir. Efendiler, Miraç sadece ahir zaman nebisine verilmiş bir lütuftur, ihsandır. Evveli böyle olurmuş. Aynen. Tıpkı Hazreti Muhammed Efendimiz gibi Miraç olayını yaşamış bir kimsedir. Miraç olayını yaşayan kimse ise ruhaniler zümresine mensup olur. Cenab-ı Hak bir kudiyatı devam ediyor. Allah bazılarına öyle bir lütufta bulunur ki onu her istediği zaman, kul ne zaman isterse Allah huzuruna kabul edermiş.
Mustafa Armağan'ın methettiği adam. Bitmedi. Bir paragraf daha okuyacağım. Okuduğunuz dergileri, kitapları, evvela İslami prensipleri iyi hazmedin, onunla mizan edin. Benim sözümü de onunla mizan edin. Kul hatadan beri olmaz. Herkesi bir Müslüman iman ettiği esaslarla muhakeme eder. Ehli kitabın Müslüman toprağındaki ahlaki ve hukuki statüleri, Yahudiler, Yahudileri ve Hristiyanları ifade etmek üzere kullanılan ehli kitap deyimi Kur'an'da kırk kadar yerde geçmektedir. Ayrıca Sabiiler de, Yahudiler de Hristiyanlar ile birlikte Allah'a ve ruz-ı cezaya inananlar ve salih amel sahipleri olarak zikredilmektedir. Şüphe yok ki, şimdi bu ayet meali, şüphe yok ki, Bakara suresi altmış ikinci ayetin mealini veriyor. İnsanlar ile, hayır, şüphe yok ki inananlar ile Yahudilerden, Hristiyanlardan ve Sabiilerden Allah'a ve ahiret gününe inananlar ve iyi işler yapanlar için Rablarının katında ecirler vardır. Onlar için artık korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Verdik mi meali? Bu mealde de hata var da sen değerlendirmeye bak. Bu ayeti kerime çok kimsenin peşinen vehmettiklerinin ve ideolojilerini dine dayandırmayı yeğleyen, hangi Müslüman ideolojisini dine dayamaz efendi? Hangi Müslüman? Çık mezardan da cevap ver. Ben buna cevabı o yaşıyorken verdim. Tahrifte. Şimdi niye tekrarlıyorum? Adamın metini gördüğüm için tekrarlıyorum. Ve Mustafa'yı da buradan ikaz ediyorum. Bir kere şifaen ruberu ikaz ettim, fayda vermedi. İdeolojilerini dine dayandırmayı yeğleyen ve bu sebepten ötürü de dinci denilen, saldırgan <coughs> bazı aşırı grupların da yaymaya çalıştıklarının aksine, iyi dinleyin, cennetin yalnızca Müslümanlara tanınmış bir imtiyaz olmadığını ve Yahudilerle, Hristiyanlarla, Sabiler de Allah'a ve ahiret gününe inananların ve iyi işlerde bulunanların da cennete dahil olup korku ve hüzünden azade olacaklarını açıkça beyan etmekte ve müjdelemektedir. Hristiyan da, Yahudi de, Sabi de cennete gider, ameli düzgünse.
Dağdaki çoban bile bilir ki amel cennette ve cehennemde kademelenmeyi sağlar. Ameli düzgün bir kafir, ameli bozuk bir kafir kadar şiddetli bir cehenneme tabi olmaz. Tıpkı amelle cennette müminlerin kademelendiği gibi. Herkes için cennet aynı saadet derecesinde değildir. Amel kademelenmeyi sağlar, imansa mekanın, ebedi mekanın cennet veya cehennem olmasını sağlar. Peki Hristiyan'ı cennete koyuyorsun. Ameli düzgünse cennete gidecekmiş. Bak Fethullah'tan evvel bunu söylüyor. Dikkat edin. Sen bu adamı methediyorsun. Haberi yoktur tabii. Ama mazeret değil. Bir genç o yazıyı okusa, altyapısı zayıf bir insan, sonra da bunun kitabını bulsa, bu adam mühim bir adammış diye bu kitabını bulsa okusa, bundan bu yanlışa sürüklense, buna sebep olan adam da aynı günahı alır. İslami bir kaide şudur ki, bir iyiliğe sebep olana, o iyiliği işleyenin kazandığı sevap aynen verilir. İyiliği işleyenin sevabından bir şey eksilmez. Bir kötülüğe sebep olana da o kötülüğü işleyenin kazandığı günah aynen verilir. Onun günahından da bir şey eksilmez. Velet dalin amin. Başka ne diyeyim? Sen şu sözü söyleyen bir adam methediyorsun.